Arc Shield, Airdrop Killer, Antipersonel mayını, medikal istasyon, Armor Plate, iki kat X P. Nasıl alacağım?
E tamam. Tamam işte bunlar şeyden çıkmıyor mu? Kutulardan.
Parayla alıyorum sanki. Evet.
Bakayım F bire. iki X P var, can var. Mayın var. Airdrop Killer var işte. Kutulardan çıkıyor bunlar. Kutu kırdır sana da gelsin. İstersen de parayla al. De o kalkanlar saçma olmaması lazım.
Anlamadım.
Kalkan olmaması lazım. Büyük kalkan.
Parayla işte. O çok iyi lan, onu kuruyorlar, bir de ortasına şey kuruyorlar, medikal istasyon. Ölmüyorlar da ibneler. Allah bilir bombayla da patlamıyordur ha.
Patlar ya. E sen de kurabilirsin. Beleş.
Abi bir kalkan oğlum ya. Tahta kalkan almışlar. Bir bomba ölüyor.
Tamam. Kutudan çıkart sen de kur.
Aha ne hangi hangi? Yok kutuda falan.
Var var. Oyunun girişine menüden kutu kırdırıyorsun. Gene aynı yerde attı bizi.
E tamam sana çıktı mı şey?
Çıktı. Bende var.
Tek kullanımlık mı?
Ek puan var. Zırh var. Cam var. Ama az çıkıyor tabi. Sen sağına git. Sağdakileri tut yap. Ben yukarıdayım.
Oğlum ben kalk. Silah aldım elime başka silah geldi. Sokma oğlum.
Gene bomba geldi ya. Aynı senaryo bir daha tekrar yaşanacak.
E, E yönünde herhalde. E'nin biraz solunda. Drop geldi. Musa drop geldi.
Nereye?
Sen nereye gittin lan? Ta nereye gitmişsin? Baksana sola.
Yukarı, dedim sana gittim diye.
Sağına. Arka tarafa ya şu S, E yönünde.
Benim neremde?
Sen benden doğru giderken sağ tarafına düştün. Oğlum burada sol tarafta da, sol tarafta da adam var.
Ne tarafına düştü? Senin ne tarafına düşüyor senin?
Benim sağ tarafımda. Sağ çaprazında ileride. Baktığım yerde. Görüyorsun herhalde.
Ben niye göremiyorum?
Düştü la düştü. Drone.
Şu binaların neresine düştü? Arkasına mı? Dur bakayım, ben buradan gideyim. Ah! Ah!
Bana ses geliyor burada ya.
Nereden sıkıyor? Aa, burada iki kişi var.
Burada da
İki kişi var burada.
dayanmaya çalıştım. Dayanmaya çalıştı, burada adam da var. Görüyorum yani. Bu kaçabilirsem ben de kaçacağım. Her binanın neresinde?
Bana sıkıyorlar amına koyayım, gel gel. Rush yapacaklar bana.
Yani onları açtım diyorsun.
Binanın etrafındalar.
Geliyorum. Sen binada mısın?
Nereye içine saklandım.
Bir saat sonra.
Biri de bu tarafta. Yan diğer tarafında. Diğeri.
Gördüm gördüm gördüm.
Ne tarafta? Koordinat.
Öldürdüğüm tarafta, öldürdüğüm tarafta.
Sikerim böyle.
Başka adam olabilir ama. Neyse çok kalmayıp gidelim buradan ya.
Dürbün gene yok ya. Bunlar mı çağırdı lan şeyi? Bunlar yukarıdan geldi ha. Bunlar airdrop'u bunlar çağırmadı.
Neyse biz gidelim. Yürü şuradan gidelim.
Sağ tarafımızdan da bir airdrop attı ona göre.
Oğlum zaman var mı ya? Zaman varsa gidek alak onu.
Ne vardı?
Zaman varsa gidek alak diyorum. Hala alınmamış o.
Adam var zaten orada.
Adam nereden biliyorsun oğlum? Bu airdrop bilgisayar attı yani.
E, tamam.
E belki içinden güzel bir şeyler çıkar. Alınmadı hala. Şöyle bakak da şuradan.
Öyle çıkıp bakma işte, görürler seni. Arkadan bak biraz. Taşın arkasına geçsen ne olacak?
Gözükmüyor ki oradan. Yürü lan koşturak yürü.
Nereye gidiyorsun?
Airdrop işte.
Airdrop mu kalmıştır? Gitmişlerdir onlar.
Ya alınmadı da. Yani neyse bariyer tamam.
Aha attı attı.
Bak tamam.
Kırmızı yerin oradan attı.
Oğlum bunun bilgisayar atıyor bilgisayar. Orada olduğunu gösteriyor da koru, koruman lazım ya.
Bilgisayar niye atsın amına koyayım?
Ya bilgisayar oğlum airdrop atıyor her oyun.
E almadılar mı bunu? Yem atıyorlar bize, öleceğiz ama. Ne aldın lan?
Baş çıktı anasını
Bak.
Yürü ya. Bence almışlar ya. Ama almışlarsa da gitmesi lazım şey. O işaret.
dokuz dokuz yüz H P vardı burada, aldın mı? dokuz yüz H P'ye başlıyorsun ha.
Dur lan dur.
Bir dakika.
Evler var burada.
Hı?
Evler var evler. Ses yapma.
Yapmıyor.
Bak az önce abine iyi koordinat verdim. Tık tık tık. Beklesek mi ya?
Ses yapmadan önce de. Bu airdrop sömürenler burada olabilir.
Oğlum airdrop'u biz aldık gözüküyor. Şimdi biz aldıktan sonra şey kapandı. İşaret.
Sen mi ses yaptın?
Yani çıkamadı bir duvara.
Bura boş oğlum. Boşaltmışlar burayı. Bir şey kalmamış burada. altı yüz H P var, işine yarıyorsa.
Yarar.
Gel, iki tane var. Airdrop'un orada dokuz yüz vardı, hiç görmemişsin. Bura, buraları lootlamışlar. Burada bir yerdeler.
Şu an çok fazla her şey sınırı.
Şşş, ses.
Geleyim mi?
Tamam yapma amına koyayım, yapma tamam. Hiçbir şey bırakmamışlar. Ha, lazer buldum ya. Lazerler yeni mi çıktı piyasaya ya?
Hı.
Ha. İşin arkasına bakıyorum. Gel şu kuleye çıkalım. Gel şu kulenin oraya gidelim. Çok yakından geliyor.
Aynen.
Bas yeterli. Yok yok gözükmüyor. Gel taşın oraya gel.
O gitme ya burada.
Çok yakın ya.
Yat yat gitme dur.
Neredeler ama? Gel biraz daha ileri gidelim gel.
Yavaş lan yavaş. Yavaş yavaş gözü seveyim.
Gel gel.
Dur ne ya?
Aa, binanın oradalar. Bina, beyaz binanın içindeler.
Tamam tamam dur dur sıkma sıkma.
Aa gel. Gördün mü? Beyaz binanın yanında.
Ben de gördüm de başkaları çatışıyorlar, sıkmadılar.
Diğerleri nerede? Aa, sağda bomba patladı. Smoke attılar. Diğerleri de tepenin orada. Sağda smoke'ta. Gördün mü smoke?
Gördüm. Gördüm, şuradan bir inmemiz lazım.
Ya oradalar.
Sürünelim.
Soldan, soldan mı gitsek? Arkalarından mı gitsek?
Galiba ulaşsak yeter de şimdi.
Bu herifler bir beyaz binanın içinde. Gel soldan gel. Bizi görmezler büyük ihtimal. Gel çalıya gel gel. Neredesin? Sus. Fazladan scope var mı?
Ve kendimde scope yok oğlum. Abi bir tane vardı o da.
E kullan.
Bu da çok şey değil yani. Güzel bir şey değil.
Nesi güzel değil lan, medium işte.
Medium medium değil oğlum. M dört scope diye bir şey.
Adamları göremiyoruz. Görüş açımız yok.
Biraz bekleyelim ya.
Bence soldan devam edelim.
Biraz daha bekleyelim.
Bunlar çıksa da göremeyeceğiz ki biz onları.
Oğlum ileri gider çatışırlar. Biraz bekle.
Soldan mı gidelim diyorsun ya?
Mecbur ortalarından gidemeyiz. Bak solda şehrin başladığı yer. İki bina var ya orada. Kaç kaç hadi vaktimiz yok.
Aynen aynen.
Sağına da bak ha. Bir airdrop attı karşı beyaz binadan. Tepenin oradaki.
Vallahi şunlar.
Ney?
Yok sana deme.
Beyaz binaya girsek mi?
Tamam. Şey var gibi ama.
Üst katı da var, üst katı da var.
E, burada Medic Pack gibi bir şey var da burada.
Gel beyaz binaya girelim.
Görebiliyor musun? Bak hemen sağ tarafta.
Şey görmüyorum. Medkit var. Dur alayım medkit'i. Şu binaya çıksaydık iyiydi bak. Geç kalıyoruz. Havuzun içine düş, havuzun içine düş.
Tamam.
Ha, on numaraya da. Dur yavaş.
Ben geri söyleyeceğim.
Diyorum.
Soldan yürüyüp şöyle mi girsek?
Birinin geçmesini bekliyorum önümden. Hangi binaya gidelim?
Sol taraftan mı girsek?
Sağda adamlar var. Karşıdan da adamlar geliyor. Aa tepeden biri iniyor. Aa. Sağdakiler çatışıyor mu da? B P C drop'umuz. Göremiyorum.
Soldan gidelim soldan. Bak soldan iniyor, bak soldan iniyor bir tanesi.
Dikkat çeker.
Bak solda ileride.
Görüyorum, görüyorum. Gel şu binanın soluna gel. Binanın soluna gel. Hızlı gel, kaç. Oğlum çok açık önümüz ya. Gideceğiz mecbur. Soldan gel, soldan gel. Tırın arkasını al. Tırı sağına al.
Tepede de adamlar var. Binanın içine at kendini. Binanın içine at.
Adam olabilir, dikkat. Sağa sola dikkat.
Adam yok, adam yok. Şş, sessiz ol, tamam tamam sessiz. Ha, susturucum da var. Üst katına mı çıksam?
Bence hiç deneme.
Hayır, üst katına gel, üst katına gelsin. Gel üst katına. Gel.
Geldin mi? Dur.
Karşı binaya mı girsek? Dur, üst katına gel. Heh. Biri sağda, iki sağdaki beyaz evde.
Dur dur.
İki tanesi orada. Kaldı dokuz. Biri de bizim sağımızdaki beyaz evde herhalde. Oradan geliyor. Başka ev kalmadı ortada.
O zaman şu karşıya atlayıp.
Aa, tepede adam var. Tepede adam var.
Dur dur dur. Dur.
Bak gördün mü? Ağacın arkasında.
Göremedim.
Bak bak gel gel.
Gördüm.
Gel vur onu vur. So, önünde vur. Tamam tamam.
Gösterme gösterme. Buradan gidip kahverengi bir an üstüne mi çıksak?
Aa, üstünde adam var. Üstünde adam var. Kafasına sık vur. Çok güzel, tamam. Arkadaşı var mıdır lan onun?
Gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Yürü yürü yürü.
Çık çık çık.
Muhtemelen vardır yani.
Aa, sol karşımdan iki adam geliyor. Gel. Tam karşımda iki adam geliyor. Dur, önüme çıkacaklar şimdi, önüme çıkacaklar. Neredesin?
Tam yanındayım.
Bir daha önümde var. Senin amına koyayım ya. Niye gösterdin?
Hadi be. Vur onu, çık çık çık. Kal orada sadece kal.
Adam var bir tane daha.
Can bas, tamam. Arkadan gelmesin. Orada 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 orada. Bravo be. Bas.
Ah.
Bas bas bas. Gerçi altı kişi kalmış aslında ya. Çok var.
Lan o kadar adam vurdum ya. Benim de şansıma ya. Hiç bu bariyer bana şey gelmiyor.
Bak sağda şey var. E, şeyleri al lan, paketleri hemen. Heh. Sağlığı falan al.
Yani saklanmaya çalış da. Birilerini altını. Ha bak bak bariyerde. İlerideki mavi bariyer var ya.
Gör görüyorum, görüyorum.
Tam karşındaki adam, adam var.
Görüyorum da ben ne yapayım?
Çıktı o. Bak. O da koşuyor. O da koşuyor soldan.
Tamam tamam görüyorum, görüyorum. Binanın içinde bak piç ya. Ha bomba attı bu.
Yok kişi kaldı.
Sen soluma bak. Şey Ali soluma bak.
Solundan gelemez artık.
Ay. Bunlar birbirini yerken ben şu köşeye gideyim. Oğlum çok küçüldü lan. Ah! Ayağım nerede adam? Sağımdaymış.
Yok ya. Lan oğlum şey değilmiş ya. Çalıya saklanmış bak.
Nerede?
Çalıya saklanmış şerefsiz.
Ya şans olacak adamda ya. Yemin ediyorum ya. Hep o sağdan gelen piçlerdeydi ya şans. Hep uzağıma attı beni ya.
Adam yatmış oraya anasını satayım. Bekliyor.
E tabi adamın hep üstüne doldu. Yeşil adam hep üstüne doldu.